Selamlar. Kolyos bitkisi veya yaprağı güzeli bitkisi olarak bildiğimiz e, bu dekoratif yapraklı e, bitki bitki sudan hoşlanır mı? Bu soruya cevap vereceğim. Evet, bu bitki sudan hoşlanır. Gördüğünüz üzere yaprakları kıvrıldı ve cansızlaştı, yumuşadı. Bunun sebebi toprağının neminin olmaması. Bu bitkinin toprağı sürekli nemli kalacak. Çok yaşta kalmayacak. Bu kez kökleri çürür ama toprağı kuru kalmayacak. O şekilde sulama yapılacak. Ben böyle bir çubuk daldırdım ve toprağın nemli olması için bu şekilde kontrolünü yapıyorum. Çok kolay oluyor. Bu yöntemi siz de uygularsanız saksıdaki toprağının suya ihtiyacı olup olmadığını bu kolay yöntemle siz de bulursunuz. Evet, bu konuya da dikkat ederseniz sağlıklı kolyos yaprağı güzel bitkileriniz olur.